Merhaba kardeşler, merhaba kardeşlerim. Şimdi Minecraft Survivor'ın ikinci bölümünde sizinle birlikteyiz. Bakalım şimdi ne yapacağız? Şifreyi yazalım. Minecraft'ımıza girelim. Bu arada modlu Survivor yükledim yükledim ama niye olmadı bilmiyorum kardeşler. Yani modlu Survivor bir ara sonra gelir yani. Bir iki hafta sonra. Survivor serisi hemen başla. Aa, gece. Evet, başladık. Ne haber, ne haber, iyi misin? <laughs> Akşam da olmuş ha, yandık. Zombilerle kapışacağız. Siz de akşamı sevmezsiniz şimdi. Şöyle birazcık uzak. Ekran parlaklığı tamamen açık mı? Açık. Açık bir yere gidelim. Şimdi ev yapacağız ama nasıl yapacağız ya? Bende odun falan vardı. Hii, odunların hepsi gitmiş kardeşlerim. Şeyden istiyorsanız krediden şey yapalım. Ev. Bence krediden yapalım. Yani krediden yapalım. Sonra şey yaparız. Bence kredilerden yapalım. Yani çünkü hem akşamdı, siz göremeyecektiniz. Ya buraya gelecektik. Buradaydı bütün eşyalarım herhalde. Şu sandıktaydı. Neyse kardeşlerim. Aa, şunu öldürelim. Selam. Selam dedik ben iki. Tek atmadım. Şimdi ne yapalım, ne yapacaktık? Ev yapacaktık. Böyle o kadar da güzel ev olmayacak ama <laughs> öylesine işte bir tane ev yapacağız kardeşlerim. Şöyle koyalım. Aa! Lan! Bu benim eşyalarım değil mi? Kim öldürdü ki benim burada? Ne oldu ya? Bismillah, oyuna lag girdi. Şunları almayalım da. Ya Allah kahretsin böyle dünyanın da. Şuraları kazalım şöyle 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 şöyle.
O kadar da büyük olmayacak ev. Şuralara bakarız. Tamam, şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şimdi yapalım evleri. Şuradaki ne lan? Skeleton mu? Ha, skeletoncuk. Dursun orada. Niye yanmıyor? He, ağacın altında. Boş ver, keyfine bak. Şimdi bir kere sabah yaşasın. Şimdi zoruna çıkar sabah. Gün ışığına çıkar zoruna. Şimdi yaptık. Yaptık kardeşlerim. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Ya kıramadım. Uyuz oldum ya. Şimdi biraz daha şöyle yapalım. Bu arada kardeşlerim, kanalıma kesin abone olun. Çünkü biz böyle gide gide eğer ben 100 abone 1000 abone falan olursam kesin böyle bilgisayardan videolar gelir. Kesin yani. Kesin demeyelim de kesin diye bir şey yoktur. Ama %99 yani. %100 deyince kesin oluyor. Aynı şey. Onun için %99. Kardeşlerim ya vallahi beğeni ve like ve abone atın lütfen. Çok ihtiyacım var kardeşlerim, lütfen. Biz böyle gide gide kardeş ailesi olacağız. Vallahi gide gide kardeş ailesi. Burak oyunda kadar abonemiz olacak. Herkesin gibi abonemiz olacak. Bu tabletle çekiyorum da şimdi. Sonra da bilgisayarla çekeceğim kardeşlerim. Lütfen. Şimdi şöyle yapalım, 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 yapalım. Şimdi yaptık kardeşlerim. Şu diamond bloğundan yapacağım. Çakalım ben çakalım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Diamond bloğundan şekil olsun diye yapacağım. Yani almayacağım. O diamond bloğunu hiçbir zaman.
Şimdi devam edelim. Devam edelim kardeşlerim. Devam edelim. Şimdi şu diamond bloklarını alacağım mı? Siz diyorsunuz kesin alır, kesin alır. Kesin alır diyorsunuz ama ben kardeşler öyle bir insan değilim ya. Kesinlikle öyle bir insan değilim ben. Çünkü yani almam. Niye alayım ki? Niye alayım ki kardeşler? Bir dakikaya bakayım, daha var. Şimdi. Şundan alacağız. Şöyle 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 buraya da bir böyle güzel bir tasarım yapmak istiyorum. Şöyle şöyle. Şuraya da şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 kardeşlerim. Bu arada 2 saniyenizi ayırıp kesinlikle beğeni, kamera üstü. Hep uyuz oluyorum kamera düşünce. 2 saniyenizi ayırıp beğenirseniz çok sevinirim kardeşler. Vallahi biz böyle gide gide vallahi söz veriyorum, yemin ederim. Kardeş ailesi olacağız. Eğer beğeni atarsanız, hep beraber beğeni atarsak yani olur. Bir 1000 5000 abone falan olur. Çok güzel olur da. Şurada da bir güzel tasarım yapmayı düşünüyorum. Şöyle tasarım yapmayı düşünüyorum. Evet, güzel oldu bence. <laughs> Şekil bir evimiz oldu. Bu evi hayatta hiç kimse görmemiştir yani. <clears throat> Şu taşı da alalım. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Renkli renkli evimiz olsun. Değil mi kardeşlerim? Eğer bu evi beğenmediyseniz söylersiniz. Yorumlarda yazarsınız. Şimdi devam edelim kardeşlerim. Devam edelim. Şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Evet de. <laughs> Bu ne lan? Ama boşver. Böyle de olsun. Buraya nasıl yapmıştık? Buraya da bir şekilde yaparız işte. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Şuraya da bence şundan yapalım. Tekil bir tane şeyimiz olsun. Şuraya da yapalım. Şuraya da yapalım. Bu arada videomuzu burada bitirelim. Çok oldu bence. 9 dakika oldu. Görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.